Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum.
Sizlere bugün mükemmel bir helva tarifim var. Saray helvası tadında, kurabiye dokusunda kıyır kıyır harika bir helva yapıyoruz. Haydi buyurun. 100 gram tereyağı tava içerisine aldım. Gördüğünüz gibi erimesini şöyle kolaylaştırıyorum. Tereyağı eridi gördüğünüz gibi. Kesinlikle tereyağı kızdırmayalım, yakmayalım. Ölçülü bir kaba koymuş olduğum 2 su bardağına tekabül unu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Ve buna da dikkat edelim. Ocağın orta bölümünde yapıyorum. Ama bakın kısık ateş, yani en son kısık derecesinde. Çünkü helvamız krem rengi kalacak. Kahverengi olmayacak. Helvamızı kavurmaya devam ediyorum. Sabırlı olalım. 15-20 dakika sürebilir. Kesinlikle kahverengileştirmeyelim veya karamel rengi yapmayalım. Krem rengi kalacak şekilde bu şekilde de karıştıraraktan ara ara kavurmaya devam edelim. Bakın artık ocağın altını kapattım. Şöyle de bastırıyorum ki şekil alabilecek bir kıvama getirdim. Rengi krem rengi olacak. Artık ocağın kızgınlığıyla kararmasın diyerekten şöyle yan tarafa alıyorum. 3-5 dakika geçtikten sonra gördüğünüz gibi tezgahın üzerine aldım. 3 yemek kaşığı tahin ilave ediyorum. Tahini ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir karıştıralım. Ben bir arkadaşımın tarifine göre yaptım. Arkadaşım tahini koyduğunda cıvık hale geliyordu karıştırdığında. Gördüğünüz gibi cıvık hale gelmedi. Ama sonuç yine aynı onun sonucu gibi gayet güzel ve lezzetli olmuştu. Şöyle 2 yemek kaşığına tekabül dolapta bekleyen balım vardı. Gördüğünüz gibi donmaya da başlamış aslında. Onu ilave ediyorum ve karıştıracağım. Balı güzelce helvaya karıştıralım. Eze eze bu şekilde birkaç dakika karıştıralım. Bakın daha yakından gösteriyorum. Şekil alabilecek artık bir dokuya geldi. Siz de zaten anlayabiliyorsunuzdur.
Şekil vermek için ben silikon kalıplar kullanıyorum. Daha böyle görseli şekilli olsun açısından. Sizler normal elinizde yuvarlayabilirsiniz. Uzun veya top yuvarlak şeklinde veya dondurma kepçeniz var ise onunla şekil verebilirsiniz. Görselleri farklı olsun diyerekten şöyle yine silikon kalıp kullanaraktan kavrulmamış susam da dibine serpiştirerekten şöyle artık direkt elimle alıp zaten ellerimizi defalarca yıkıyoruz biliyorsunuz. Bu şekilde susam serpiştirmiş olduğum kalıpların üzerine yerleştiriyorum. Şuna da dikkat edelim. Özellikle söylemek istiyorum. Çok güzel bir şekilde böyle sıkı sıkı bastıralım ki çünkü şekil alsın ve çıkartırken de un ufak dağılmasın. Kesinlikle bulgur bulgur dağılmasın. Bu şekilde bastırabildiğim kadar bastırıyorum, yerleştiriyorum. Yine şekli de farklı olsun diyerekten 4 adet daha başka bir silikon kalıp kullandım. Gördüğünüz gibi toplamda 12 adet helva elde etmiş oldum. Helvaların sıcaklığı geçtikten sonra yarım saat olabilir, 1 saat olabilir. Bu süre zarfında sonunda bu şekilde kalıplardan ama çok dikkatli bir şekilde çıkartıp servis tabaklarına yerleştiriyorum. Şöyle artık helvalarımızı sizlere daha yakından göstermeye çalışıyorum. Yenmeye hazır, mükemmel oldular. Gerçekten görsel şölen diyorum. Ben bir miktarını karamel sos ile süsledim. Sizler farklı şekillerde süsleyebilirsiniz veya tamamıyla boşta kalabilir. Sizlere şöyle kesip iç dokusunu da göstermek istiyorum. Saray helvası tadında, dokusu da kurabiye dokusunda, hem gevrek, böyle ağızda eriyen, mükemmel hem de çok lezzetli bir helva yapmış olduk. Şerbet vesaire kaynatmadan, uzun uzun uğraşmadan çok kolay dakikalar içerisinde bu helvayı hazırlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde harika olmuşlardı. Artık videomun sonuna geldim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir ve özellikle sizler de yapar tadını beğenirsiniz. Daha çok kitleye ulaşması için sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için videoyu paylaşarak ve videoyu izlerken like atarak, abone değilseniz inşallah abone olarak beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın.